Türkiye'de yabancılar konut ve araba alırken K D V ve Ö T V öder mi? Katma Değer Vergisi Kanunu'nun on üçüncü maddesinin i bendi gereğince Türkiye'de yerleşik olmayan yabancı uyruklu kişi ve kurumlara ilk teslim olarak yapılan gayrimenkul satışları K D V'den istisna edilmiştir. Bu kapsamda yabancılar söz konusu kanunda yer alan şartları sağlamaları halinde K D V ödemeden ev alabilirler. Katma Değer Vergisi Kanunu'nun on beş bir A maddesi ile Ö T V Kanunu'nun altıncı maddesine göre karşılıklı olmak kaydı ile yabancı devletlerin Türkiye'deki diplomatik temsilcileri ve konsoloslukları yapılan teslim ve hizmetler vergiden istisnadır. Bu mevzuat uyarınca Türkiye'de diplomatlar özel tüketim vergisi ve katma değer vergisi ödemeden birinci el sıfır araba satın alabilirler. Ayrıca Türkiye'de ikamet eden ve ikamet tezkeresine sahip yabancı ülke vatandaşları engelli bireyler için sunulan Ö T V istisnasından faydalanabilmektedir. Söz konusu kişiler dışında yabancıların Ö T V ve K D V ödemeden araba almaları mümkün değildir. Yabancılara otomobil alımında konuttakine benzer şekilde bir vergi muafiyeti ve istisnası tanınmamıştır. Yabancıların diplomatik muafiyet ve engelli raporu gibi istisnalar haricinde Ö T V ve K D V ödemeden Türkiye'de otomobil satın alması iddia edildiği gibi söz konusu değildir.